Selam arkadaşlar. Bugün sizler ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi Modlu Survival bölüm üçe çekiyoruz bugün. Bugün ne yapacağız? Ben ağaç evi yaptım. Hmm, size göstermedim çünkü aşırı uzun sürdü. Koyu meşe şey falan hmm, oldu. Ne bileyim, ondan sonra bir tane de kurt buldum. Hani inek kesmeye gidecektim ya işte. Onu video arkasında yaparım dedim. Yaptım valla. Neyse. Şimdi e, odun kasıyorum. Balkon yaptım. Onun için odun kasıyorum. Bunlar nereden derseniz, ha, bunları saymıyorum. Bunları, bu mermileri saymıyorum abicim. Bunlar yokmuş gibi düşünelim. A K M'mi doldurmak için yüz yirmi sekiz tane aldım. Şimdi ee, ne yapacaktım lan ben? Valla ben ne yapacaktım? Ha, benim makasım var. İşte makas yaptım video bittikten sonra. Baya bir şey geçtikten sonra. O makasla baya bir şey aldım. Birazcık ondan, birazcık ondan aldım. Öyle öyle gittik. Ama yalnız e, bura çok iyi oldu. Yürü lan. Ben, ben hareket ettirmiyorum ama iyi yapıyor yani. Bizim ilk iş mi gitmiş? Vay pislik. Ha, o daha yukarıdaymış, ben görmemişim. Pardon <laughs> Abuzittin. Abi niye hepsinin adını Abuzittin koydum onu da bilmiyorum. Ha, güzel isim Abuzittin yani. Abuzittin, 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 Abuzittin. Ha bir de böyle tarla yaptım. Azıcık da patates ekelim. Bir tanesini yiyebiliyoruz. Ye, ilk patatesimi yedim. Ha, dediğim gibi bir tane de kurt buldum. Böyle üzerine falan çıkabiliyorsunuz. Eğri zırhı ona taktım. Şimdi bu bayağı büyük bir bambu. Bunun yanlarına bambu ekeceğiz. Bambu şeyi yapacağız. Ha, bir de mürekkep balığı yapacağız. Ben <laughs> indiler. Okey. Okey. Ama benim üstüme gelme. Benim üstüme gelme. Abuzittin. Abu, hayır hayır. Aferin. Aferin Abuzittin. Sana da aferin. Ben şimdi birazcık mürekkep balığı keseceğim. Niye kesiyorum? E çünkü köpeğim için, orada kurt var ya bir tane, onun için zırhını siyah yapacağım. Hayır hayır hayır. Yukarı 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 yukarı. Yukarı yukarı.
Uh. Uh. Lan. Heh. Minecraft var ya. Çok çok. Hı, koca denizlerde arıyorum yok. Küçücük yerlerde aramıyorum var ağzınız. E, timsah falan da yok burada. Bu nasıl deniz ağzınız? Oğlum Yunus var, mürekkep balığı yok. Ben anlamadım. Hah, buldum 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 buldum. Buldum, gel buraya. Burada timsah çıkıyormuş. Vallahi küfür ederim. Hop. Gel buraya. Şu mürekkebi alıp gideceğim ya. Tamam, görüşürüz Yunuslar. Hop. Oğlum ben hala bunları Yunus diyorum, anlamadım. Yunuslar benim etrafımda geziyor. Yunus lütfu veriyorlar bana, iyi. Hızlı gideceğim eve. Oğlum Yunuslar gelin lan. Heh. Uuu. Bir Yunus gibiyim. Hoppa. Teşekkürler. Teşekkürler beni evime kadar getirdiğiniz için. Gel bakalım oğlum. Bak. Wait, pardon. Bak sana ne aldım? Asama üf. Nasıl her şeyi videoyu çekiyorum ya. Buradanlar olabilir her şeyi videoyu çekiyorum diye.
Yalnız benim kalkanım nerede? Ben hareket ettirmiyorum şu an. Heh, okey. Heh. Burada bizim abuzittinler. Gelin bakalım abuzittinler. Ayakta dur bakayım şu. Ya aferin. Bir günde üç video abi. Dün ilk bölümü o tövbe tövbe ne oluyor lan? Gelin bakalım abuzittinler. Burası güvenli değil artık. Çünkü yatalım ha. Lan. Abuzittin ölmedi değil mi? Abuzittinler ölmemiş, tamam. İyi. Ben şimdi hop. Tamam bir, bir tek şeyim oldu. Oho, her şeyi yaptık. Ya fıçı lazımdı. Fıçı lazımdı ya, o yüzden aldık ya. Ben niye fıçı yaptım lan? Ne bileyim, aklıma geldi yaptım lan. İnşallah dokuz tane yeter çünkü daha fazla harcamak istemiyorum. Evet yetti. Vallahi abi yirmi şarj ama kalmasın ya. Olmasın. Bir tane de bu çitten yapalım. Hoppa. Evet, mükemmel.
Burada bizim gözetleme kulemiz artık. Nasıl ama? Ama burada böyle gayet çay kahve de içebilirsiniz. Böyle karşılıklı oturabilirsiniz. Nasıl mı? Hop. Hop. Wait. bir, iki, üç, dört, tamam. Buraya da dört tane. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapıyoruz. Ben bundan sonra gençler diyeceğim. Pardon. Aa, yanlış koyduk. Gel lan buraya. Tamam. Şimdi bunu şöyle koyalım. Koyabilirsek. Tamam, koyduk. Bir dakika. Devamın ki Pillager sesi miydi? Galiba o Pillager sesiydi. Oo. Burada karşılıklı oturabilirsiniz işte arkadaşlar. Şimdi bunları koyduk değil mi? E peki. Bunları da koyacağız böyle karşılıklı.